Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Vergi gelirlerini artırmak için yapılan çalışmaların içine POS cihazlarındaki işlemler de ekledi. Bazı işletmelerin %10 katma değer vergisi tahsil etmelerine rağmen %1 beyan ettikleri belirlendi. Söz konusu işletmelere ağır cezalar verilecek. Maliye Bakanı Şimşek, konuyla ilgili yaptığı açıklamada, akıllı POS cihazlarının Haziran ayına kadar bütün işletmelerde kullanılacağını belirterek şu örneği vermişti. Haziran'dan itibaren yeni bir nesil POS makinesi konulacak. Herhangi bir şehrin çok işlek bir restoranı örneğin. Gün boyu ekmek, su gibi katma değer vergisi %1 fiş kesilmiş. Bize haber verecek bu makine ile. Maliye Bakanlığı, POS cihazlarının, kredi kartı okuma makinesi, POS makinesi ve imprinter cihazı, usulsüz kullanımının yarattığı vergi kaybını bir süredir izliyordu. Hazine ve Maliye Bakanlığı, denetimlerinde çok sayıda kayıt dışı POS cihazı tespit etti. Bazı işletmelerin birden fazla POS cihazı kullanmasına rağmen, bunlardan sadece birini yazar kasaya bağlayarak kalan cihazlardan yaptıkları satışlara fatura düzenlemediği belirlendi. E-ticaret siteleri üzerinden yemek satışında, özellikle küçük işletmelerin fatura düzenlemediğini tespit eden Maliye, ayrıca POS cihazları üzerinden yapılan işlemlerde de fatura düzenlenmediğini tespit etti. Bakanlığın, Türkiye Bankalar Birliği'nin POS cihazı listesi ile mükelleflerin elindeki POS cihazlarının listelerini karşılaştırmaya başladığı belirtiliyordu.